Yollara yeni çıkan son model araçları derinlemesine incelediğimiz, merak edilenleri gözler önüne serdiğimiz sıfır noktasına hoş geldiniz. Merhaba, ben Tarık Öztürk. Ezberleri bozmak için doğan, ihtiyacınız olan her şeyi karşılamak vaadiyle yola çıkan Egea ile birlikteyiz. Bugün doksan beş beygir gücündeki bir nokta dört litrelik benzinli Fire motoruyla yeni Egea Sedan Lounge'ı birlikte inceleyeceğiz. Hazırsanız sıfır noktasında buluşalım. Sıfır noktasının dikkatli izleyicilerinin bildiği üzere daha öncesinde bir sıfır Firefly motorlu Egea Sedan Lounge Plus incelemesini gerçekleştirmiştik. İzlemediğiniz diğer videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Bugün ise bir nokta dört Fire motorlu yeni Egea Sedan'ı inceleyeceğiz. Yenilenen ön panjuru, full L E D ön farları ve imza gündüz farlarıyla yeni Egea'nın daha karakterli şekilde yoluna devam ettiğini görür görmez hissedebiliyoruz. Lounge paketle birlikte gelen sis farı ve krom detaylar sayesinde yeni Egea daha karizmatik bir görünüme sahip olmuş. Yan tarafa geldiğimizde ise on yedi inç elmas kesim alüminyum alaşımlı jantlar Egea'nın çekici görünümüne oldukça katkı sağlıyor. Ayrıca gördüğünüz Lounge paketi anahtarsız giriş özelliği de birlikte geliyor. Karartılmış arka camlarda yine Lounge paketle standart gelen ekstralardan. Arka tarafta yenilenen L E D farlar şık görünümüyle ön taraftan gelen ahengin devamını sağlıyor. Yine Lounge paketle birlikte gelen eller serbest bagaj açma özelliği hayata önemli bir konfor sağlıyor. Gördüğünüz gibi çok ciddi bir depolama alanı mevcut. Bagajımızı kapatırken yine burada geri görüş kameramızı görebilirsiniz. Bu özellik de Lounge paketle birlikte gelen ekstralardan. Arka koltuğa geçtiğimde ise Egea'nın artık herkes tarafından bilinen geniş ve rahat dünyasıyla karşılaşıyorum. Yine Lounge paketin bir ekstrası olarak burada kol dayama bulunuyor. Baş ve diz mesafeleri oldukça rahat ki daha önce de bahsetmiştim, benim boyum bir doksan, ona rağmen baş tarafında yine bir parmak ve diz tarafında da yine rahatça oturabileceğim bir pozisyon alabiliyorum. Yine arka koltukta camları otomatik olarak kontrol edebiliyorsunuz. Daha önce de bahsettiğim gibi start-stop sistemi aracımızda mevcut. Debriyaja bastıktan sonra aracımızı çalıştırabiliriz. Yolda devam ederken diğer özelliklerimize değinebiliriz.
Kaputun altında ise bahsettiğim gibi bir nokta dört Fire motor var. yüz yirmi yedi Newton metre tork gücündeki motoruyla yüz seksen altı kilometre hıza ulaşabilen Egea Sedan, yüz kilometrede ortalama altı buçuk litre yakıt tüketimiyle ekonomik bir sürüş sunuyor. Şehirde oldukça kolay kullanım sağlayan elektrik destekli City özellikli direksiyonu ile inanılmaz derecede yumuşak bir sürüş sağlıyor. Yükseklik ve derinlik ayarı sayesinde de ideal sürüş pozisyonunuzu kolaylıkla yakalayabiliyorsunuz. Deri dikişli direksiyonun arkasında yedi inçlik T F T gösterge paneli bulunuyor. Direksiyondaki tuşlar aracılığıyla buradan istediğiniz bilgiyi görüntüleyebiliyorsunuz. Elektrikli aynaların kontrolünü de kapı üzerinde bulunan konsoldan gerçekleştirebilirsiniz. Dikiz aynasından bahsetmişken kör nokta uyarı sistemi sayesinde Fiat Egea ile yolculuklarınızın çok daha güvenli olduğunu belirtmek isterim. Orta konsolda ise oldukça büyük bir dokunmatik ekranlı multimedya sistemi var. İhtiyacınız olan her şey burada elinizin altında. Çukurlardan geçerken süspansiyon sisteminin yumuşaklığından da bahsetmek istiyorum. Yoldaki çukurları hissetmeden kolaylıkla yolunuzda ilerlemenizi sağlıyor. Bu arada altı ileri manuel şanzımanla yolculuğumuzu yapıyoruz. Gösterge ekranında yakıt tüketiminizi anlık olarak görebiliyorsunuz. Vites değiştirmeniz gerektiği anda size bu ekranda bildiriyor. Böylelikle daha verimli, düşük yakıt tüketimiyle yolculuk yapmanız sağlanıyor. Geri dönüş yoluna doğru harekete de geçmişken Egea'nın güvenlik özelliklerinden de bahsedelim. Lounge paketiyle gelen kör nokta uyarı sisteminden bahsetmiştik. Önde bulunan sürücü ile yolcu hava yastıklarının yanı sıra perde ve yan hava yastıkları ile olası bir kaza anında güvende olmanız sağlanmış. E S P'den panik fren destekleme sistemine, devrilme önleme sisteminden yangın önleme sistemine kadar birçok özellik tüm paketlerde standart olarak sunuluyor. Güvenlik paketini alırsanız şerit takip asistanından otomatik frenleme sistemine kadar birçok özelliğe de sahip olabilirsiniz. Karanlık ve yağmur sensörleri sayesinde de yolculuğunuzun konforu arttırılmış. Hız sabitleyici de yine önemli konfor sağlayan özelliklerden. Bu arada başlangıç noktamıza yani sıfır noktasına dönmek üzereyiz.
Geri görüş kameramızdan faydalanarak aracımızı park edebiliriz. Ayrıca park sensörlerinin de yardımıyla park etmek artık herkes için Egea ile çok kolay. bir nokta dört litrelik Fire motorlu yeni Egea Sedan ile oldukça keyifli bir gün daha geçirdik. Geniş iç hacmi, standart haline getirilen ekstra özellikleri, iyi yol tutuşu ve ekonomik yakıt tüketimiyle kendinden söz ettirmeye devam eden Egea ezberleri bozmaya devam ediyor. Farklı motorlarıyla Egea'yı herkesten daha yakın tanımak gerçekten önemli bir tecrübe. Bu deneyimimize ekranların başında ortak olduğunuz için teşekkür ederiz. Yollara yeni çıkan sıfır kilometre otomobilleri incelediğimiz sıfır noktasında bir bölümün daha sonuna geldik. Yepyeni incelemelerde görüşmek için kanalımıza abone olmayı, soru ve görüşleriniz için yorum bırakmayı, ayrıca videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle.